Ne oldu?
Ayhan telefonumu yere çarpıp kırdı.
Aa.
<laughs>
Kim yaptı bunu dedin? Neden?
Dedim ya anne, Ayhan yaptı.
Aa. Telefonu niçin kırdı ki?
Ona Münteha'yla Yasir'in görüntülerini gösteriyordum. İkisi gizli gizli konuşuyorlardı.
Allah seni kahretmesin. O görüntüleri nereden buldun sen?
Görüntüleri ben çekmiştim. Durma, hemen dayıma gidelim, Ayhan'ı şikayet edelim.
Aa.
Ve söyle ona bana yeni bir telefon alsın. Telefonsuz ne yaparım ben?
Sen ısrar ettin diye en pahalısından almıştım. Neden telefonu ona verdin sen?
Ben ona vermedim anne. O elimden alıp yere çarptı işte, söylüyorum ya.
Evet. Çünkü karısı ifşa edilmişti.
Onu affetmeyeceğim. Telefonumun parasını ödemek zorunda kalacak.
<laughs> Parayı sana neyle ödeyecek? Sanki parası varmış gibi onun kendine ait tek kuruşu yok.
Bu yüzden karısına tek kelime laf ettirmiyor.
Neden onu aklından çıkarmıyorsun?
Bunu asla yapamam ben anne.
Ha, o zaman bütün gün ağla böyle. Sana yeni telefon almayacağım.
Telefon olmadan ne yaparım ben anne? Lütfen gidip dayımı görelim. Bunu bilmek zorunda.
Ben neden arayayım? O beni düşünmüyorsa, beni özlemiyorsa, umrunda değilsem eğer... Bunun ne anlamı var ki? O da benim umrumda değil.
Alo. Alişba. Saatten haberin var mı senin? Yatmam lazım. Sabah erkenden işe gideceğim.
Neyin var Yasir? Saat daha on bir bile değil. Neden böyle davranıyorsun?
Saatin senin için bir önemi olmayabilir. Sorumluluklarını yerine getirmediğin, başkaları gibi sabah mutfağa girmediğin için erkenden kalkmak zorunda değilsin.
Yine Münteha'yı mı ima ediyorsun?
Hayır, ben kimseyi ima etmiyorum. Lütfen telefonu kapat, uykum var.
Ben eve gelmek istiyorum Yasir.
Hangi eve?
Kendi evime.
Şu an oradasın.
Burası benim ailemin evi. Evim senin olduğun yer. Ben orada olmak istiyorum.
Öyle mi? Ne zaman oldu bu?
Neden hep beni tersliyorsun Yasir? Lütfen yapma bunu.
Hayır, seni terslemiyorum. Sadece biraz akıllandım. Hepsi bu.
Tekrar anne olamayacağımı öğrendiğinden beri gerçekten çok değiştin Yasir.
Alişba, ben daha fazla tartışmak istemiyorum. Telefonu kapatıyorum, tamam mı? Hoşça kal.
Ben ev...
चुप हो जुबां तो ये दिल से कहते हैं। कैसी उलझने हैं, कैसी छाई बेबसी। ख्वाब सारे टूटे टूटे रूठी है खुशी। किस्मत ने ऐसा गम दिया मुझको, ऐसा हम दम दिया, आंखों को जिसने नम दिया, ये दिल दर्दों से है भरा।
किस्मत ने ऐसा गम दिया मुझको, ऐसा हम दम दिया, आंखों को जिसने नम दिया, ये दिल दर्दों से है भरा।
Dayıcım, Ayhan dün telefonumu kırdı. Söyle ona bana hemen yenisini alsın.
Neden Ayhan? Niçin yeğenimin telefonunu kırdın?
Önünde duruyor baba. Neden kırdığımı ona sor.
Söyle, ne yaptın?
Karısını ona ifşa ettim buna bozulduğu için. Dün akşam Yasir'le gizlice konuşuyordu. Ben de onları görüntüledim diye sinirlenip telefonumu kırdı.
Dur biraz, dur. Münteha'yı görüntüleme hakkını sana kim verdi?
Dayı ben sadece...
Yasir onun eniştesidir.
Yasir'le konuşması gerekiyorsa bunda hiçbir sorun yoktur.
Ben de bunu anlatmaya çalıştım. Hem sen kimsin ki ailevi işlerimize karışıyorsun? Bu nasıl bir cüret ki benim karımı böyle bir şeyle suçlayabiliyor?
Baba, gerçekte ne olduğunu size anlatmak istiyorum. Dün akşam babam beni eve bıraktığında kapıda Yasir'le karşılaştım. Alishba ile ilgili şikayetleri olduğunu söyledi. Biz orada konuşurken Saniye bizi görüntüledi.
Açıklama yapmana gerek yok canım. Biz seni iyi tanıyoruz. Böylesi saçmalıkları kimin yapabileceğini de iyi biliriz.
Yaptığın şey çok yanlıştı. Buna hakkın yok senin. Dahası ben bir insan sarrafıyım. Kimin ne olduğunu bir bakışta anlarım. Seni Şili'ye şikayet edeceğim.
Sermet abiye ve yengeme başka neler anlatmıştır Allah bilir.
İstediğini söylesin. Bu kimin umrunda?
Muntaha, sen niçin suskunsun canım?
Şükürler olsun ki siz beni anlıyorsunuz.
Bundan emin ol canım. Sen benim kızımsın. Bir baba da her zaman kızının yanındadır. Unutma.
O kıza hiç ısınmamış olmam sebepsiz değil. Tövbe tövbe.
Tamam, boş ver onu.
Teşekkür ederim. Hı, bu önemli bir evrak. Tamam mı diye bakıyordum. Sen çay içmiyor musun?
Hayır, sabah yeterince içtim. Baba, beni eve bırak lütfen.
Eve mi? Hangi eve?
Benim evime nereye olacak?
Aa, anladım. Orası demek.
Ne oluyor baba, ne demeye çalışıyorsun?
Hayır, orayı hiçbir zaman evin olarak görmedim. O yüzden de biraz şaşırdım kızım.
En azından hatamı anladım baba, değil mi? Bari siz benimle alay etmeyin.
<sighs> Bak seninle alay etmiyoruz. Bunun farkına vardığın için mutluyuz sadece.
Çok üzgünüm anne.
Canım kızım benim.
Sen çok iyi kayınlara ve sana değer veren sevgi dolu bir kocaya sahipsin. Ama sergilediğin tutumla hepsini kendinden uzaklaştırdın kızım. Münteha'ya bir bak. Başına gelenler yüzünden ablan senden çok daha zor bir durumdaydı. Ama o tutumuyla herkesin kalbini kazanmayı bildi. Allah'ın izniyle yakında Ayhan da onu kabul edecektir.
İnşallah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.